Bilinmelidir ki dağda elde edilen stratejik ve mukayeseli üstünlüğü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kaybetmeye, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde eritmeye ne sabrımız ne de tahammülümüz kalmıştır. Türk devletinin ekmeğini yiyip havasını soluyan, hazinesinden geçinip imkanlarından yararlanan, sonra da dönüp bu devletin varlığına diş bileyen, nifak saçan, suikast düzenleyen, teröristlere güzellemeler yapan siyasi terör safralarının yakasından tutmak, millet vekaletinin iffetini taşıyan her muhterem milletvekili için namus meselesidir. Bebek katiline sayın diyen milletvekilleri istemiyoruz. Teröriste gerilla diyen milletvekillerine katlanamıyoruz. Sırtını PKK'ya dayayan, terörist cenazelerine katılan icazetli Kandil ve İmralı'da alan hainlere milletvekilliği haramdır görüşündeyiz. Yeter artık, sabır taşı çatladı, bıçak kemiğe dayandı. Sırtını PKK'ya dayayan, terörist cenazelerine katılan icazetli Kandil ve İmralı'da alan hainlere milletvekilliği haramdır görüşündeyiz. Yeter artık, sabır taşı çatladı, bıçak kemiğe dayandı. Bu mesele varoluş, yok oluş meselesidir. İp inceldiği kadar incelmiştir. Kopacağı varsa zaten kopacaktır. Gözümüzün İçine baka baka hala provokasyonları devam ettiren mazbatalı teröristlerin bulundukları mekan dualarla, Kur'an-ı Kerim tilavetleriyle, kurbanlarla ve bir cuma günü açılan Gazi Meclis'te olamaz, olmamalıdır. Ordular kurup ordular yöneten, milli mücadeleden yüz akıyla çıkıp Cumhuriyeti ilan eden bu kutlu çatı altında düşmana metiyeler düzen suçların ne işi var? Karada savunmasız evlatlarımızın kafalarına kurşun sıkan şerefsizlere sempati besleyenlerle, tasmaları Kandil tarafından tutulan müptezellerle aynı yerde nasıl buluşacağız? Hak mıdır bu? Reva mıdır bu? Adalet midir bu? Eğer onların demokrasi mücadelesi içinde olduklarını iddia ediliyorsa sorarım sizlere, bizim yaptığımız nedir? Onlar siyaset yapıyorsa bizim yaptığımıza ne demek lazımdır? Gara vahşetiyle ilgili bir HDP milletvekili, üstelik bayan, aynen şöyle diyor: biz barış dedikçe saldırdılar, esir kampını Türkiye bombaladı ve öldükleri anlaşılınca durdular. Savaş tezkerelerine evet diyenler şimdi ağıt yakıyor. Ve hey milletvekili müsveddesi, siz kimsiniz? Saldıran kim? Neyin barışından bahsediyorsun? Esir kampı nerede? Esir ne demek? Türkiye'nin kendi evlatlarını bombaladığını nasıl söyleyebildin? Hiç mi vicdan yok sende? Hiç mi insan sevgisi kalmadı yüreğinde? Bu kadar mı insanlıktan koptunuz? Bu kadar mı esfele safilliğine talip oldunuz?
Bir başka HDP milletvekili de şu namert ifadeleri kamuoyuyla paylaşmış. Mesele kim olursa olsun insanı yaşatmak olmalıydı. Ölümle çözüm olmaz, insanlarımızı yaşatmalıyız. Bu sözlerde PKK'ya bir tepki var mı? Hangi insanı yaşatalım diyor? Özne kim ya da kimlerdir? Çözüm olarak görülen nedir? HDP'li bir yöneticiden Gara katliamını kınayan, hadi bunu geçtik, insanlık namını eleştiren cılız da olsa bir itiraz duyanınız oldu mu? Ben duymadım, duyacağımı da hiç zannetmem. HDP Merkez Yönetim Kurulu'nun açıklaması ise tam bir ikiyüzlülük, çirkeflik ve suçluluk telaşıdır. Şu ifadelere lütfen dikkat ediniz. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın gece yarısı yaptığı açıklamada 13 vatandaşın naaşına ulaşıldığı ifade edilmiştir. Operasyon sırasında bu kişilerden ayrı olarak 50'yi aşkın insanın hayatını kaybettiği de verilen bilgiler arasındadır. Bunları insan dedikleri teröristtir, ayak takımıdır, emperyalizmin uşaklarıdır, katildir, canidir, haindir. Elbette imhaları vaciptir. Hele suya sabuna dokunmayan, gevşek ve her yere çekilen beyanatlarla milletimizin sabrını test etmenin hesabını yapıyorlar. HDP geçmişteki sözde diplomatik çabalardan bahsediyor. Neyin diplomasisi? Kiminle diplomasi? Allah için söyleyiniz. Terör örgütüyle diplomasi ne zamandan beri söz konusudur? HDP diyor ki iktidar kayıpların ailelerine ve toplumuna hesap verme konumundadır. Utanmazlar, yüzsüzler PKK'nın değil iktidarın hesap vermesi gerektiğini ileri sürüyorlar. HDP PKK'nın giriş kapısı bagaj kapağıdır. HDP PKK'nın mekabı çıkarıp kundura giymiş halidir. Yani HDP PKK'nın ta kendisi, aynadaki aksidir. Kaldı ki seri bir katilin işlediği cinayetleri lanetlemesi abesle iştigaldir. HDP'nin ipi ve iradesi Kandil'dedir. Peki tüm bu olan bitenler karşısında HDP'nin kapatılmasına yönelik kısa metrajlı 3 maymunu oynayan sahne almaya inat ve ısrarla devam edecek kimdir? HDP kapatılmadan PKK'nın ayağını Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kesmenin bir başka formülünü bilen ve bizi de bilgilendirmeye hazır olan aslan parçası bir demokrat var mıdır? Gara katliamı ile ilgili Türkiye'yi suçlayan, mağaranın bombaladığını ileri süren bölücü milletvekillerinin Gazi Meclis'ten tasfiyesi bugün değilse ne zaman yapılacaktır? Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın bu kapsamda açtığı soruşturmayı hayırlı bir gelişme olarak değerlendiriyor. Taviz verilmeden alayının üstüne gidilmesini temenni ediyorum. Bu milletvekillerinin ve diğer HDP'lilerin milletin vergileriyle aldığı maaş haramdır, zıkkımdır. Bu HDP'nin kapatılması için zaman kaybetmek devletimizin egemenlik haklarına ileri düzeyde zarardır.
Hareket süresince teröristlere ait barınak, sığınak ve mühimmat deposu ile sözde karargah olarak kullanılan pek çok yer tahrip edilmiştir. Aynı şekilde çok sayıda terörist ihanetlerinin bedelini canlarıyla ödemiştir. Uluslararası hukuktan doğan meşru haklarımız sonuna kadar kullanılmıştır. Dileğimiz teröristlerin peşinin bırakılmaması, döktükleri kanların hesabının damla damla şerefsiz varlıklarından sorulmasıdır. Kandil'e bir şafak vakti Türk'ün şanlı bayrağı dikilmeli, terör elebaşları mağaralarına gömülmelidir. Dileğimiz teröristlerin peşinin bırakılmaması, döktükleri kanların hesabının damla damla şerefsiz varlıklarından sorulmasıdır. Kandil'e bir şafak vakti Türk'ün şanlı bayrağı dikilmeli, terör elebaşları mağaralarına gömülmelidir. Mahmur'da kurulu bulunan terör kampları yıkılıp yakılmalıdır. Ayrıca PKK'nın Irak-Suriye arasında irtibat ve intikal sahalarından birisi olan Sincar'ın kısa süre içinde yerle bir edilmesi, özellikle örgütün nefes aldığı ve kontrolünde tuttuğu Peşbahur sınır kapısının da temizlenmesi artık hayat memat konusudur. PKK köşeye sıkışmış, kaçış ve kurtuluş şansı önemli oranda azalmıştır. Örgüt can çekiştikçe, sonu göründükçe, yurt içinde ve yurt dışında zora girdikçe hiçbir canlının yapamayacağı iğrençliklere tevessül etmeye başlamıştır.